Tamam, başladı abi.
Bak şimdi.
Bunlar yemez mi ya? Bunlar yener. Bu da Akif. Bu da. Rüzgar çok uzuyor ya.
Hayır, hayır, hayır.
Rüzgar 2013'lü Mehmet abi o çocuk.
Hangisi?
En o yandaki açık.
Bizimkiler 14 ile 15'li var burada.
2, 14 ile 15.
Bizde yok.
Yani şimdi bugün takviye oldu.
Bir tane 13'lü var o kadar. Başka yok.
Bak o dipteki 2014'lü bak.
Bak ya nasıl itiyor bak.
O dipteki.
Evet, evet.
Şu ortadaki 2014'lü bak.
Bu 5 numara mıydı o?
Bak bu 2014 ya da 15'li şu.
Ya genelde
Bak <laughs> nasıl tutuyor ya.
Meri'yi izle bakalım. Meri'yi nasıl bulacaksın?
Eli aşırı boylanmış abi.
He.
Oğlum ne yapıyor ufaklık?
Bak gördün mü?
5 numara.
O dün de öyleydi ya. Onu söylüyorum deminden beri.
5 numara. Tutuyor.
Ya sıkıntılı.
Evet, çok niye öyle?
Sarılıyor bayağı.
Hırs yapmış.
Biri yaşlı
Ya tutacak topçu da.
Lan Çınar kafaya girmiş ya.
Ama itiyor itiyor bir şey yapıyor yani.
Bir kafa vuran Çınar var.
Tuhaf bir şey ya.
Kapıda öyle var.
Gel otur da çekim yapalım. Gel.
Hadi ya.
Dinlemez, atlas kimse dinlemez abi. Daha iyi pas Apo. Baskı, baskı, kaçma, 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 bravo be. Evet, devam. Atla lan rüzgara. At rüzgara.
Hadi be.
Çınar önüne bak lan, sana gelecek o da. Ben dedim annem oradan anlamıyorum. Şu mental olarak olmazsa hiçbir şey olmaz. Mentalin her zaman sahada olacak.
Ne oldu?
He?
Bir şey oldu.
Yok ya, ayak bağcını bağlıyor.
İyi misin? Hoş geldin.
Yok ya, geldi bir yere.
Kendine doğru çek.
5 liraya bak ya.
İbrahim abi.
Çocuğu tutuyor ya.
Ha, sarılıyor direkt. <laughs> Tutuyor valla.
İbrahim abi içer. Kıllım fark etmez. Bardak
Ama öyle devam edemez.
Olmaz böyle.
O şekilde futbol oynayamaz.
Öldü mü geri gelirse bizi o zaman 5 tane.
Nasıl çıktınız geçtiniz oraya?
Atladık.
Üstüne atladınız. Çekin. Gel böyle istersen kayarız.
Gel gel Mine'nin yanına gel. Gel ya. Gel şuranın yanına otur gel.
Öyleymiş Allah sahibi ya.
Ne oldu? Eyvah eyvah. Uzun atlama yaptım vallahi.
Vardı hepsine.
Tamam anne.
Vallahi yanımdaydı vardı.
Ama bu takım daha iyi.
Sinem abla gel, burası çok güzel. Ayağını top tutamıyor baksana.
Hadi be.
Rüzgar abime bak.
O zaman bu maçı yenen şampiyon olur Mehmet abi.
Bilmiyorum ki. Bakacağız.
Ötekiler çok kötü abi.
Yok. Bir önce oynayan iki takım da iyi.
Mavililer yendi galiba.
İki takım ya ikisi de mavi. Biri Trabzon rengi gibi. Diğeri sıt mavi.
Kale vardı.
Darıca Kale.
Onlar yenmiş.
Küçücük böyle
Günaydın herkese.
Sen boya
Günaydın Hakan Bey. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler, hoş geldiniz. Final yapamıyoruz ama yarı finaldeyiz.
Hadi bakalım.
Çok güzel. Ayriş hoş geldin.
Çok iyi be. Ah be. Ah be.
Offside'da durma değil mi? Bir adım geride dur ulan. Aferin aferin çok güzel hadi.
Gol kralı olacaktı.
Diğer maç ne olmuş Mehmet abi? Bayrampaşa.
Atladık uzun atlama.
Bizim ha, sizden sonra biz bir maç daha yaptık.
Dün değil mi?
Evet.
Ben gittim İstanbul'a. Ah be
O offside'a giderken çektim oğlunu.
Geliyordu var ya.
Bak senin bu 5 numara söylesene.
Var var.
Kart gördü.
Evet vardı.
5 numaraya bak.
Atlas!
Bana gelebilirsiniz.
Dün hoca öyle diyor. Oradan sesleniyor.
Ay.
Ya bak bu 5 numarayı hoca hiç görmüyor.
Çok çok yapıyor ya.
Kaan git!
İsteyerek yapmıyor. Diyor ki yapmıyor.
Olmaz öyle şey. Görmüyor mu hocalısı?
Görmüyor.
Ali! Atlas'ı uyarsana Ali.
Ay burada ne kadar
Atlas bak kalk diyorsan kemiklerini kırarım ha. İtişme. Topunu oyna.
Kaan'ın babası.
Lan fırlama kimse dinlemiyor ki. Sen istediğini söyle burada.
O farkında değil.
Sert oynasın da bilerek yapıyor.
Çok hırslı.
Ama abinin dediği gibi öyle top oynayamaz yani.
5 numara
Daha neler oynuyor.
Hoca bir yapar, iki yapar.
Yani.
Üçüncüsünü atar abi.
Kaldıramaz ki Atlas.
Allah rüzgar geliyor. Rüzgar da kaldıramaz.
Rüzgar tam rüzgar ya. Maşallah.
Vazgeçildi. Rüzgar gir içeri gir gir.
Kaan ön direk. Kato ön direk.
Hayır burada yapmasına gerek yok yani.
Kaan ön direk.
<laughs> Yani yapmasına gerek yok. Ataktasın yani.
Topu kaldıramıyor ki ya.
Aferin oğlum sana ya, sana helal olsun. Bravo. Lan hadi ver artık. Çok iyi. Çıkart o topu ya.
Ay Allah. Aa, şaka gibi.
Vurun artık, çıkartın şu topu.
Geliyor. Ay, aa, ne yapıyor kız? Oğlum.
Oğlum içinden geçemezsin adamın.
Ulan mahalle maçına benzedi be. Bu ne ya?
Öyle yaparsın.
Nereye çekiyorum ben de ya? Allah'ım yarabbim senin işine benziyor ya. Oradan dağları tepeleri.
Ver ben tutayım.
Nerede çekebilecek misin?
Çekerim canım.
Belli olsun da ona göre.
Aferin. Aferin oğlum.
Öyle olmaz. Öyle olmaz.
Ya Ebru gelsene böyle güneşlisin.
Çalgıda saatini bekliyorum.
Çok fena patladı. Ya rakipte bir şey yok.
Çınar. Geldi. Onlar daha belli değil.
Çık. Evet.
Hadi
Ya uyanık ol, uyanık, uyanık ol.
Hadi, hadi Tahtakale hadi.
Tamam bırak bağırma Allah'ını seviyorsan sen bırak. Dur bırak bağırma ya.
Biraz gaz vereyim onlara.
Bırak verme gaz falan ya. Bırak oynasın çocuklar. Yabancı değil iki tarafta ya.
Çok güzel. Aferin, aferin, aferin. Hadi bir daha.
Hadi, hadi.
Oğlum at işte.
Hadi.
Oyna oyna oyna.
Çok iyi. Hadi oğlum hadi.
Evet.
Offside.
Hadi be.
Var mı orada?
Güzel gittiler ama.
Kamera da yeri çekiyor heyecandan orayı çek. Orayı çekeceğime yeri çekmişim ben.
Hocam bana gel hocam.
Var
Düşman mısın?
İki kamera sağlaması var burada. Bir tane daha var.
Bir şey diyeceğim. Kızlar yedeklere
Gol değil mi şimdi olmadı mı?
Rüzgar ne yapıyorsunuz? Rüzgar Bey ne yapıyorsunuz?
Hadi koşun oğlum koşun.
Ablamın adını unuttum ben.
Açsana oyunu Görkem! Görkem! Gelsene buraya! Nasıl bağırma?
Ekmek yok diyordun ya.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Aferin sana be!
Kale.
Abla.
Mine hayatım.
Mine abla bardağın var mı?
Veri içer misin?
Soğuk kahve var yani.
Ya hiç zahmet etme. Sen alacaksın al.
Bardağınız varsa yok.
Bardak yok sağ ol. Teşekkür ederim.
Su her şişeye vereyim.
<laughs> Yok sağ ol. İçmiş kadar oldum. Sağ ol.
Ben alırım canım.
Ben bardağımı buldum senin.
Var var var.
Bardağımı buldum.
Aa, biz de öyle içiyoruz.
Hakan Bey iyice kaytardınız işten galiba, öyle gözüküyor.
Vallahi yok, cumartesi çalışmıyorum ben de. Bu hafta güzel oldu Perşembe.
Ha, yani.
Yarım koy hayatım, çok koyma.
Cuma, cumartesi, pazar. Haftaya da izinliyim.
Tamam.
Yarım olsun.
Ben maç yok zannediyordum. Gittim İstanbul'a. Bir baktım 5-10 kala bizim ikinci maç varmış.
Evet.
Çeyrek final.
Çok sağ ol canım. Yudum.
Yok yok içmeyeceğim.
Soğuk kahve iç biraz ya.
Hiç bilmiyorlar ya. Bam güm vuruyorlar sadece.
Eline sağlık canım, çok güzel olmuş kahve.
Bak bak bak. Bak. İşte bu.
Gol Baksana. Yani ayağı isabetli pas atmadılar daha.
Kal git.
Hayriye. Yani. Ali ile çalışıyorlar bütün sene. Doğru. Ali ile çalışıyorlar. Sorma.
Biraz daha içeri.
Var mı? Bunlar 15 dakika oynamıyorlar bence. Yok 15 değil ya.
15 dakika.
Görkem. Görkem. Gel böyle.
15, 15.
Gel böyle.
Çok az değil mi bunlar 15?
Al adamı getir abicim buraya. Girme içeri doğru. Kale.
Çek al.
Evet. İste şimdi iste. İste.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Rüzgar içeri gel.
Ya dikme şu topu havaya ya. Evet. Çok güzel. Aferin Kaan.
Bu kadar iyi veremez.
Halbuki dönse şunları görse bir daha.
Şeytana ihtiyaç var.
Sıcak sıcak Hakan abi.
Çok.
Sıcaktan
Erken olmasaydı ip iyice giderdi.
5'ten sonra 5'ten ikindi yıkıldıktan sonra tamam.
Ama ikindi yıkılacağız.
İkinci yıkılmak şart.
İkinden sonra.
İkinden sonra. Kışın yatsıdan sonra, yazın ikinden sonra.
Öyle. Allah kabul eder. Niyet önemli.
Aferin ya.
Yürü, aferin.
Evet.
Yürü yürü.
Çok iyi be geçmedi.
Ya Görkemciğim neler
Toku tek.
Ver Merino önüne oğlum, öyle mi verilir be Yunus'um be? Ah be Yunus'um be. Bu nereden çıktı şimdi? Bak bak.
Ben bakarım.
Bak. Evet.
Yürü geç.
Evet. Kal git.
Hadi.
Kal git. Git onu ya. Ya hocam.
Şunun altına bak.
Sal çocuğu ya.
Şurada şurada.
Var
Hasan abi şimdi bakamayız.
Ebru gördün mü yine pozisyonu?
Bak bak maçta izle ya. Ne söyleyecek bakalım. Sen bak maçta izle.
Bu da Atlas'ın yeri.
Ya konuşsana ben. Allah.
Ya atla.
Atlas bugün sırt.
Bravo.
Alo Hasan abi günaydın. Maçtayız maçta. Çocuğun maçı var.
Siz ne zaman gidiyorsunuz be? Aa siz saatleri niye böldünüz?
Aynen aynen. Çocuğun 3 gündür turnuvası vardı. Şimdi onların yarı final maçı var. Finale çıkacaklar.
Hadi Kaan.
Yok bitmedi.
Gelsin maç istiyorsa.
İzliyoruz Termal'deyiz.
Ahmet abi toparlayıp da şey yapalım. Ahmet abi iki kişi şu an.
Hakan Bey sola çıktı, seni çekiyorum devamlı.
Neresi? Neresi açıldı mı?
Küçükler kalabalıklaştı.
Açılmadı daha Hasan abi. Yok yok, bitmek üzere. Yani belki de açılmıştır.
Ya bak çok gereksiz ya.
Ben kaç gündür gitmiyorum.
Serkan, Kerem.
Bak bak bak.
Tabii gelin gelin, orası artık çok güzel olacak. Ha, biz vallahi bir haftadır gitmiyoruz.
Git. Git Berkin.
İyi haydi Hasan abicim, görüşürüz sonra.
Oo.
Haydi hoşça kal.
Çınar canlan.
Tıkla, tıkla. Aferin. Tamam, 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 tamam. Çok iyi.
Takım canlanın hadi.
Bitti mi?
Yok. O 15 dakika değil yani.
Bu biraz sinir maçına benziyor ha. Ben size söyleyeyim.
Gitti.
Yenmeyelim, yenilmeyelim.
Abi bu heyecan bizden daha fazla.
Öyle mi?
Onlardan fazla bize heyecan. Onlardan Şimdi.
Penaltı.
Git.
Geliyor.
Git yazını gel. Ah be. Ah be.
Dün öyle deyince hep gol attık ama.
Evet.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Evet. Onu çözemedik. Hiç çözemedik.
Bak 5 numara gördün mü yine?
Oğlum sen sabah beri itiyorsun herkesi şimdi yani.
Sen problemli ya o çocuk ya.
Diyor ki onun adına ben özür dilerim diyor. Hala konuşuyor.
Hayır sabah beri herkesi itiyorsun, hali geliyorsun, küfür ediyorsun.
O çok hırslı, çok hırslı.
Allah Allah.
O şeylerde var mı? Evet, sizin.
Kaan.
Çınarcık'ta da oynuyor mu? Ha, geliyor mu?
O Yalova'da
Çok hırslı, çok hırslı başa geçiyor.